Kaybettim. Tamam, Popit'i Toy Shop'tan alabilir miyiz?
yüz elli dokuz doksan.
Tamam. Şimdi gidip alırız.
Görüşmek üzere, güzel günlerde kullanın.
Teşekkürler. Tamam, şimdi gidip oradan alalım o zaman. Beyazı alamam, maviyi aldım. Bir ton poşet oldu biliyor musunuz elimde? Popit almaya gidiyoruz hadi. İyi günler. Şimdi Popit'i almak için Toy Shop'a gidecekse Toy Shop yukarıda. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Umarım Popit diye bir şey vardır. Hani umarım yani. Yoksa neredeydi Toy Shop? Bu arka tarafta. Kıyafetleri birazdan deneyeceğiz. <laughs> Mood. Şu an öyle hissediyorum kendimi.
Ben
Çok iyi değil mi? <laughs> Çok tatlı. Çocuğu gördünüz mü? Heh, Toy Shop. Bu kızın doğum günü son on iki gün kaldı arkadaşlar. Haberiniz olsun. <laughs> Haber veriyorum size. <laughs> Çocuk çok iyi. Şimdi hmm, Nike'a bir uğrayalım. Nike'da birkaç bir şeye bakacağım çünkü. Özel üretim geldiyse direkt almam lazım. <laughs> Direkt. Hoş bulduk. Yeni gelen ürünler ne tarafta? Yeni gelen ürünler.
göstereyim. Günlük mü bakıyorsunuz yoksa özel
Özel üretim falan var mı? Şu an yok. Hmm.
Duvardaki ürünlerin tamamı yeni. Yeni sezon ürünü.
Anladım. Evet, güzel. Arkadaşlar. Bakın şimdi. Şimdi bugün Nike'la kapatıyoruz günümüzü. Ama öncelikle ne alacağımıza karar verelim. Bu Nike, tamam. Hiç bunlara bakmıyorum. Hiç bakmıyorum. Buna da bakmıyorum. Buna da bakmıyorum ama bu bilmiyorum, garip geldi.